Evet, tavşan kavurması. Uf, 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 uf. Vay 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 vay. Et, et değil, lokum lokum lokum. Vay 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 vay. Vay. Bana afiyet olsun. Bu da pilav üstü tavşan. Vay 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 vay. Şuna bak, şuna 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 şuna. Vay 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 vay. Şu yenmezmiş, şuna bak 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 bak. Vay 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 vay. Şuna bak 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 bak. Pilav üstü tavşan. Bu da tavşan yahnimiz. Bak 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 bak. Şuna bak, şuna şuna şuna. Vay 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 vay. Şuna bak, şuna şuna. Şifa şifa şifa. Tavşanın kendi haşlanmış suyundan. Vay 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 vay. Şuna bak, şuna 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 şuna. Şifa mübarekler, şifa şifa. Uf. Tavşan kavurması. Pilav üstü tavşan. Tavşan yahnisi. Daha ne? Bana afiyet olsun.